Abi çerçeve kaç puan toplayarak alabiliriz? Kanka çerçeve alırken eksiye sen de alırsın. Artı almana gerek yok.
beş yüz yirmi altı yüz elli bir bedava tavuklarınızı atmayı unutmayın.
Ya ben almıştım ama o silahı ya. Aa bize malikane özlemişim burayı. Ferdi abi yayını oynuyor musun? Ee, şu anlık hayır. Ama bugünden itibaren günlük on saat yayın yapacağım Nimo T V'de. Hatta şu an Nimo T V'de yayının ee, dört buçukuncu saati falan. Y T'dekiler tabii kırk beş dakikasını izliyor bunun. Hani canınız sıkılırsa izleyecek birini ararsanız gelin bekleriz. Abi botları cidden anlamıyorum. Manyak mı ne bunlar da? Birden çıkıp taramaya başlıyorlar. Valla. Burayı lootladım, bir yarım mı kaldı onu unuttum. Hadi sekiz x'i de Allah da böyle belki elli dört belki bir şey çıkar ya hani. Gar doksan sekiz falan. üç yeleğimizi bulduk, güzel. T R N O bir TikTok. Vay.
Başaramadık gülen surat, beş yüz yirmi altı yüz yirmi bir elli sekiz elli bir bedava tavuklarınızı alırım gülen surat tıs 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 tıs
Popülerlik nasıl dilenilir abi? Uç git. Adam buradan oraya mermi gitmiyor. Abi bunu nasıl yapıyorlar? Şey mi? Bağış atıyorlar kanka böyle bir lira falan. İyi nasıl iste gidiyor işte bir liralık bağışlar. Oğlum bu ne, herkeste çekiççi var, ben gidiyorum. Ben şu karakteri değiştirelim. Bir çekiççi geldi mi? Ya hay yumrukçuna tüküreyim ya. Bakın ben oynamıyorum. Mızıkçılık var burada. Bak şimdi Superman girişi yapıyorum abi. Hop. Olmadı. Superman. Yok oğlum bu şey Deadpool'du değil mi lan? Hoppa. Savaşın birbirinize yiyin. Ben şu elli dört lira parayı alacağım birazdan. O böyle açılırsa. Heh. yirmi dört lira pardon. Bu daha önemli.
Jinx sen ne gezip duruyorsun? Bana para ver. Bana para ver. Bana para ver. Bana para ver. Ya gitmesene. Gitme. Dur burada. Jinx para ver Jinx. Bu arada benim karakterden daha uzun oğlum bu. Ben bu Jinx'i anlamadım. Para ver. La bomba niye atıyorsun? Para ver. Bak bir de uçuyor ya. Para ver para. Bana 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 para yolla. Para yolla. Heykel gibi dursam belki fark etmez. Mesela yani. beş lirayı versene sen. Ya ne kadar cimrisin, bir beş lira vereceksin ya. Beyefendi ayıp ama. Sen o nasıl vurdun bana? Agam direkten şey yapıyorsun ama bak. Hile hile. Bana ne bana ne, hile var burada. Hile var. Ya beyefendi siz niye geldiniz ya? Vay, mızıkçılık yapıyorlar abi. Ben ne güzel bununla eğleniyordum burada. Enes ne yapıyorsun? <laughs> Eyvallah. Ee, üç kask alalım ya. Bir de groza alalım. yetmiş lira. Bir de alan beş yüz metre diyor oğlum. Bu ne diyor ya? Kompansatörü niye bıraktın Ferdi? Ben kullanmıyorum ki. Agam orası kaç metre ya? Sözde iki yüz.
Esper Gucci teşekkürler takip için, hoş geldin. Ne oluyor oğlum, herkes M dört almış tık tık atıp duruyor. Tek bizde mi yok? Ya chat, ben şimdi arabasız nasıl alana gireceğim? Sıkıntı orada. Abi soldaki M dört sanki böyle evde değilmiş gibi sıkıyor ama evde ya. Yerde sağımda, ben ne yapacağım? Soldan alana gideyim ben. Çünkü bir şu önümdeki evde. Biri de sağda. Soldan yavaş yavaş gitmek daha mantıklı. Para var.
Al şu elli kuruşu ne yapakagını anladın gülen surat, ha yanlış anlama kekoya vereceksin sana sıfır bir sistem getirecek gülen surat tıs sı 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 tıs para bir şey öv w w w avaz avaz ağlayan yüz avaz avaz ağlayan yüz avaz avaz.
Tıcı. Kankam yani Groza'dan kaçabilir misin ya? Hani Groza kardeşim bu. M dördümüzü de bulduk, güzel. Abi sekiz x ama ne gerek var? M dördümüz varken. Ee, güzel. Bayağı sağlam lootumuzu yaptık abi. Valla bu adam bence bizim için lootlamış, uğraşmış. Evet, biz de bir şey yaptık, böyle bir el attık sanki. Kardeşim adamsın sen, eyvallah, bizim için bu kadar zahmete girmişsin falan dedik, aldık yani. İleride meklerim var chat, ona güvenerek geç çıktım ama inşallah almamış. Kankam önüne bak ya. Alan kapanana kadar bir dolansam.
Yapma etme. Yapma ya. O araba çok kötü takıldı orada. Evet. Taraftan biri gelirse ben nane yedim. Oğlum üç kalkandan fazla atamıyoruz mu? Ben ne anladım bu işten? Oradan birini vurmak istiyorum da. Hangisini? Mermi bitti sıka sıka. Bu arada bir tane haritada gözüken bir bug var. Ee, chat inşallah düşündüğüm şey olmaz birazdan ya. Bug'cılar. beş elli altıyı da bitirdik sıka sıka.
Oğlum kalkan yok ki. Abo biz yedik ki naneyi. Chat. Kalkan yok, cover yok, ne yapacağız? Alttaki mi kaldı, üstteki mi? Bakalım kim çıkacak. Hello.
Selamünaleyküm abi.
Sen kimsin?
Abi kaç defa kasıyorsun? Abi ben yenilerdenim.
Efendim?
Abi ben seni yeni buldum, yeni buldum.
He, eyvallah. Ne yapıyorsun?
Ya abi ne yapıyorsun abi? İyi abi, rank yapıyorum.
İyidir, sen nasılsın? Rankın ne şu an?
İyiyim abi. Abi as e, bir yıldız sayılır.
Ee, o zaman senin daha Fatih'e bir yedi yüz puanın var.
Var abi, var, bayağı var. Abi ben de seni izleyerek Fatih oldum ya. Ya Fatih oldum sayılır hatta.
Yetiştirebilir misin bu sezon?
Normalde ben abi yetişirim yetişirim. Normalde ben abi ikili V Ş'ne kasınıyordum.
He.
Ee, seni gördüm. Ee, şey yaptım abi. Tekliye başladım.
En iyisini yaptın aga. Eşli de işin olmadı mı iş zor.
Abi.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
<laughs> Eyvallah.
Bye.
Aldık aga beni. Eline sağlık bu arada. dört, üç, iki, bir. Bak geldi abi. yirmi beş puan. Bak kesin tutturdum. yirmi. Oğlum sen bu kadar niye az verdin ki yani? Anlamadım ben yani. Niye bu kadar az veriyorsunuz beyefendi?
Or will you fucking fight back?